Kılıçdaroğlu A B D'ye gitti. New York'ta sokağa düştü. Gizli ve gizemli toplantılar yaptı. Pensilvanya istikametini takip ederek sekiz saatlik bir süre içinde ortadan kayboldu. Kılıçdaroğlu'nun A B D ziyareti şaibelidir. A'dan Z'ye şüphelidir. Hangi sözleri aldı? Hangi sözleri verdi? Cumhurbaşkanlığı adayı için kimlerle dirsek teması içinde olduğu, izin ve icazet maksadıyla hangi kapıları aşındırdığı az çok malumumuzdur.
Bahçeli'ye şöyle diyeyim. Sevgili Bahçeli, değerli okul arkadaşım, ben seni Amerika'ya davet ediyorum, Boston'a. Beraber uçak biletini ben alacağım. Beraber gideceğiz. Sen de uçakta olacaksın, ben de uçakta olacağım. Boston'a gideceğiz. Boston'da yine söz veriyorum, bütün masraflar bana ait. Ertesi sabah ben New York'a hangi saatte gittiysem o saatte yine benim bindiğim arabaya sen de bineceksen ben de bineceğim. Ama önde devletin görevlisi olan koruma amiri benimki olmayacak. Onu götürmeyeyim, senin koruma amirini götüreyim. Bir gazeteci vardı C H P'den, iletişim koordinatörü. Onu da götürmeyeyim, senin iletişim koordinatörün olsun. Beraber binelim. Boston'dan New York'a gidelim. Manhattan adasına gidelim. O otuz beş katlı binayı bulalım. otuz beş katlı binanın önünde güzel bir fotoğraf çekelim. Belki sen içeriye de girersin. Bu rezaleti kim yapmış diye sorabilirsin. Sorarsan çok memnun olurum. Orada giden para bu fakir fukaranın parasıdır. O destek verdiğin saraydaki adam var ya, el kaldırıp indirdiğin, destek verdiğin adam.